üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört Organik Bileşikler iki konusu karboksilli asitler iki testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci bileşiğimizde H C O H bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? H C O H bileşiğimiz arkadaşlar formik asit olarak da e, biliniyor. E, karınca asiti olarak da yaygın adı karınca asittir. Karıncalardan Cabir bin Hayyan tarafından sentezlen, sentezlendiğinden dolayı karıncalar bu asiti sentezlerler. Gıdaların uzun süre bozulmadan kalmasını sağlar. E, gıda katkı maddesi olarak da kullanılan bir organik bileşiktir arkadaşlar. Bileşimizin formülünü de açık bir şekilde yazmaya çalıştım. Karınca asiti olarak bilinir. Isırgan otunda da bulunur. Bazı ifadeler arkadaşlar M E P kitaplarında yer alır. E, bilgi olarak da yer alır. Bu bilgiler tarafınızdan bilinmesi gerekir. Yani bu bileşiğin formülüne bakarak bu ısırgan otunda bulunur bulunmaz şeklinde bir yorum yapamayız. Ama bunun ısırgan otunda olan bir bileşik olduğu M E P kitaplarında da geçmektedir. Ders kitaplarında da onun için bilmemiz gerekiyor. Tollens ve Fehling ayrıcı belki bizi bu biraz ilgilendirir. Çünkü Tollens ve Fehling çözeltilerine etki eden maddelerimiz alkinler, uç alkin dediğimiz bileşikler, bir de aldehitlerdir. Bu bileşikte ise hem aldehit grubu hem de organik asit grubu mevcuttur. Her iki grubu da içerdiği için her iki fonksiyonel gruba da sahiptir. Yani her iki özelliğe de sahiptir. Aldehit özelliğine de sahip olduğundan dolayı Tollens ve Fehling çözeltilerine etki eden bir bileşiktir. Bu bileşik onun için B şıkkı yanlıştır. Yapısında bir adet C O H grubu içerdiği için monokarboksilik asit olarak adlandırılır. İndirgendiği zaman arkadaşlar eğer biz bunu indirgeyecek olursak organik asit grubu indirgenir. Organik asit grubumuz C O O H grubuydu. Orası hidrojene indirgenmiş olur. Yani aldehite dönüşür. E, metanal ya da e, form, e, formaldehit olarak adlandırılır. Mürekkep üretiminde kullanma ifadesine mesela bilgi olarak bilmeniz gereken ifadeler arasında yer almaktadır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. E, bileşiğiyle, organik bileşiğiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Benzoik asit bileşiği bize verilmiş arkadaşlar. Biraz daha açayım çünkü şu hibritleşmeleri göstermek istiyorum. C H, çift bağ, C H, şurada artık C kaldı arkadaşlar. Çift bağ, C H, ee, buradan sonra tekli bağ C H, çift bağ C H, tekli bağ C H. Bu benzen halkası. Ee, şurada üç bağımız var. Artık buraya da ne geldi? Organik asit grubumuz gelmiş oldu arkadaşlar. Tüm karbon atomlarını ayrı bir şekilde görelim diye. E, hibritleşmeyi bir kere daha hatırlayalım. Karbon atomunun ile alakalı hibritleşme kısmını yazıyorum. Tüm bağları sigma bağı ise S P küp hibritleşmesi yapar. Eğer karbon atomunun Bağ olarak bir adet pi bağı içeriyorsa o zaman S P kare hibritleşmesi yapar. Karbon atomu iki adet pi bağı içeriyor ise o zaman S P hibritleşmesi yapar. Ee, bütün organik asitler zayıf asittir arkadaşlar. Yapılarındaki bütün karbon atomları S P kare hibritleşmesi, bir adet pi bağı içeriyor, bir adet pi bağı içeriyor, bir adet pi bağı, bir adet pi bağı. Evet, hepsi bir adet pi bağı içerdiği için tüm atomlar S P kare hibritleşmesi yapar. Süt ürünlerinde mantar, karanfil, tarçında bulunan bir organik asittir bu asit. E, formik asit arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda organik bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Benzoik asit bileşiğimizde O H grubumuz bağlı arkadaşlar. O zaman bu ikinci karbon atomunda bağlı. Bakın benzen halkasında şöyle numara verecek olursanız. İkinci karbon atomunda hidroksi grubu bağlı. iki hidroksi benzoik asit şeklinde adlandırabiliriz bu bileşiği. E, bu bileşiğin yaygın adı ise salisilik asittir arkadaşlar. Birinci öncül doğrudur. Aspirin eldesinde kullanılan bir organik asittir bu. Söğüt yaprağının özünden elde edilmiştir. Söğüt ağacının gövdesindeki özden elde edilir. E, yeşil yapraklı sebzelerde bulunur. İkinci öncülde doğrudur. Sirkeye keskin kokusunu ve ekşi tadını veren asit ifadesi yanlıştır. Sirke asitimiz e, asetik asit, C H üç C O H sirke asitidir. C iki H beş O H. Ne diyorum ya? Ee, evet. C H üç C O H sirke asitidir. C iki H beş O H alkoldür. Karıştırdım yanında. Bu e, asetik asit sirkeye keskin kokusunu veren, ekşi tadını veren asittir. Salisilik asit değildir. Doğru cevabımız bir ve iki D şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda yağ asitlerinin sınıflandırılması verilmiştir. Yağ asitleri doymamış yağ asitleri, doymuş yağ asitleri. Buna göre niceliklerinden hangileri doymamış ve doymuş yağ asitleri için ortaktır? Yağ asitleri arkadaşlar düz zincirli karbon atomunda çift sayıda karbon atomu içeren yağ asitleri, e, yağ asitleridir. Organik asitler. Düz zincirli olacak. Yani şöyle her bir köşe bir karbonu temsil ettiğine göre iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, e, C O H diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. C O H'da dokuz oldu. Bir tane daha ilave etmem gerekir on. Çift, e, çift sayıda karbon atomu içeren bu düz zincirli yapılara, organik asitlere yağ asitleri denir. Bunların yapılarında tabii bir pi bağları varsa o zaman doymamış yağ asitleri adını alır. Pi bağı yoksa tüm bağlar sigma bağları ise şuradaki karbon atomlarında doymuş yağ asitleri adını alır. Yapısında çift sayıda karbon atomu içerme her ikisi içinde yağ asitleri içinde ortaktır. Düz zincirli olma yine her ikisi içinde ortaktır. Karbon atomları arasında pi bağı içerme doymuş yağ asitlerinde karbon atomları arasında pi bağı yoktur. Sadece karboksil grubunda pi bağı vardır. Ondan dolayı bu ifade yanlıştır. Her ikisi için de ortak değildir. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır.
Beşinci sorumuzda yukarıdaki bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, bu bileşiğimizde e, birden fazla asit grubu içerdiği için polikarboksilli asittir ifadesi doğrudur. Bu bileşiğin özel adı arkadaşlar sitrik asittir. Ezbere bilmemiz gereken özel isimler arasında yer alıyor. E, limondan ve ıhlamur, ıhlamurdan, ıhlamur ağacından elde edilen bir organik asittir. Doğru cevabımız beşinci soruda E şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda yukarıdaki bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bileşiğimiz gördüğünüz gibi benzen halkasında karboksil grubu var. Benzoik asit olarak adlandırılır. Doğrudur. Sirkeye keskin kokusunu veren asetik asittir. C H üç C O H'tır. Yanlıştır. Kuvvetli asit özelliği gösterir. Bütün organik asitler, bütün organik bazlar zayıf asit, zayıf baz özelliği gösterirler. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda aşağıda özel adı verilen karboksilli asitlerden hangisiyle ilgili verilen bilgi yanlıştır? E, asetik asit, C H üç C O H, sirkenin keskin kokusu ve ekşi tadını veren kimyasaldır arkadaşlar. E, doğrudur. Birinci öncülümüz. Benzoik asit gıda üretiminde kullanılan önemli katkı maddelerinden biridir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Ftalik asit söğüt ağacından elde edilen ve sağlığa oldukça faydalı olan bir asittir ifadesi yanlıştır. Bu salisilik asittir. Söğüt ağacından elde edilen sağlığa faydalı olan aspirin üretiminde kullanılan asit. Ftalik asit ise arkadaşlar tuz birikintilerinde, kaya tuzu ve cipslerde birlikte karışım halinde bulunur buralarda. E, ftalik asit daha çok polimer sanayinde, P V C üretiminde falan kullanılan bir asit. E, ftalatları oluştururken kullanılıyor. Ftalatların da kullanım alanları yaygın arkadaşlar. Ftalik asitin tek başına kullanım alanı yaygın olmasa da ftalik asitten elde edilen esterlerin kullanım alanları yaygın. E, bu ifade yanlıştır. Malik asit e, çok en çok elmada bulunan ve sağlığa çok faydalı bir e, çeşit meyve asididir malik asit. Folik asit ise kan yapımında, e, yeni hücre oluşumunda, hücrelerin yaşamının devam etmesinde kullanılan bir vitamindir. Arkadaşlar sanki böyle şıkları okuyup geçmişim gibi geliyor ama bunları bilmemiz gerekiyor. M E B kitabından e, okumamız gerekiyor. Olası bir karşımıza soru çıkması durumunda. E, genel itibariyle yani Ö S Y M tercihinde işte bir tane adlandırma, bir tane ilk konudan e, işte hibritleşme, e, ondan sonracığıma bağ açıları bir sefiri gösterimi, bir tane de bu tarz bir soru. Reaksiyon, reaksiyon, organik bileşiklerin reaksiyonları veya bu tarz bileşiklerin kullanım alanları ile alakalı karşımıza e, soru soruyor. Üç soru böyle genel dağılım bu şekilde gerçekleşiyor. Karşımıza gelebilecek ifadeler arasında yer alıyor yani. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Yukarıdaki tepkimeler sonucunda oluşan X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Yağ hidrolizi. Yağlar arkadaşlar yağ asitlerinin esterleridir yağlar. Yağ yani bir esterdir. Eğer hidrolize uğrarsa, su ile reaksiyona girerse kendisini oluşturan alkole ve yağ asitlerine dönüşür. E, neticede alkol ve yağ asitine dönüşür. Buradaki oluşan X'imiz nedir o zaman? Yağ asididir. Yağ esterlerin hidrolizinden organik asitler elde edilir. Yağ asidi elde edilecek X. Yağ asitleri de sodyum hidroksit ile ısıtıldıklarında sert sabun elde edilir arkadaşlar. Bu sert sabundur. Sodyum hidroksit kullanırsak, eğer potasyum hidroksit kullansaydık da yumuşak sabun, Arap sabunu, sıvı sabun elde ederdik. O zaman sorumuzun doğru cevabı X yağ asidi, Y de sabun olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır sekizinci soruda. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.